Bu dersimizde hangi çekim modunu seçmelisiniz sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Bu öncelikle bir tavsiye niteliğinde olup sizin kendinizin belirleyeceği bir çekim modu tercihi olacaktır. Bunun dışında eğer portre veya manzara fotoğrafı çekiyorsanız tercih etmeniz gereken A olarak belirtilen diyafram öncelikli mod olacaktır. Burada F değerini sizin belirlediğiniz ve ISO değerini sizin belirlediğiniz, aynı zamanda diğer taraftan makinenizin enstantaneyi kendisini seçmesini sağlayan durumlarda portre ve manzara çekimleri için A modu en uygun modlardan bir tanesidir. En uygun moddur diyebiliriz. Eğer bir spor karşılaşmasında çekim yapıyorsanız veya hareketli bir görüntüyü dondurmak istiyorsanız bu sefer S moduna almanız gerekir ki enstantane hızınızı kendinizin belirleyeceği bir ortamda çekim yapmanız gerekecek. Yani hareketli görüntüyü dondurmak istiyorsanız S modu sizin için en uygun mod olacaktır. Eğer bir stüdyoda spotlarla birlikte çekim yapıyorsanız burada kullanmanız gereken mod manuel mod, yani M modu olacaktır. Burada A modunda veya S modunda, yani diyafram öncelikli veya enstantane öncelikli modlarda sizin spotlarınızı dikkate almayacaktır mevcut DSLR makineniz. Bu sebeple sizin kapalı ortamda, yani stüdyo ortamında mevcut spotlarla birlikte çekim yaptığınızda manuel olarak hem diyafram ayarını hem de enstantane ayarını kendinizin yapması doğru bir davranış olacaktır. Program modu yani P modu ise hem diyafram hem de enstantaneyi makinenin ayarlayacağı bir moddur. Yani bir nebze otomatik modda diyebiliriz. Fakat direkt otomatik mod değildir. Burada bus check dediğimiz hızlı bir şekilde fotoğraf çekmek için kullanacağımız bir ayardır. Burada siz sadece ISO değerini değiştirirsiniz. Bunun dışında diğer ayarların hepsini makine yapmaktadır. P modunu ve Auto modu arasında tercih yapmak zorunda kalırsanız P modunu seçtiğinizde flash açılmadan makine kendisi ayarlarını yapacaktır. Auto moduna seçtiğiniz andan itibaren de makine ihtiyaç duyduğunda otomatik olarak SLR makinenin üzerindeki flash'ı açacaktır. Bu şekildeki konulara dikkat ederek uygun seçimi rahatlıkla yapmanız mümkün olacaktır.